Arkadaşlar merhaba, ben Yunus. Size Haispro'nun somon sıkmalarını göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada bir, iki, üç, dört, beş çeşit somon sıkması var. Bir tane daha var. O büyük bir makine. Onu ayrıyetten göstereceğim. Sırayla başlayalım arkadaşlar. Haispro R B S D yirmi bir sıfır sekiz W modelimiz. bir bölü iki çıkışı var. Ortasında ayrıyetten bir hex girişi var arkadaşlar. iki x bir diyoruz buna. Hem somon sıkma işlemlerinizi hem de bits uç takarak vidalama ve delme işlemlerinizi yapabilirsiniz. üç yüz, üç yüz yirmi Newton metre torklu, iki tane iki amper akü şarj aleti ve çantasıyla birlikte bu videonun yayınlandığı tarih itibariyle fiyatları baz alırsanız dokuz bin lira. Gelelim R B sekiz yüz dokuz modelimize. Bunda da arkadaşlar sekiz yüz elli Newton metre tork var. iki tane dört amper akü şarj aleti ve çantasıyla birlikte on bir bin iki yüz elli lira. Devam ediyorum. Yine bir bölü iki kafalı bin yüz Newton metre torklu iki tane dört amper akü şarj aleti ve çantasıyla birlikte on üç bin lira. Devam ediyorum. Yine bir bölü iki kafalı R B sekiz yüz on sekiz modelimiz bin üç yüz Newton metre torku var. iki tane dört amper akü şarj aleti ve çantasıyla birlikte on beş bin lira. Devam ediyorum. R B sekiz yüz on dokuz modelimiz üç bölü dört kafalı ağır lokma, iki tane sekiz amper akü şarj aleti ve çantasıyla birlikte yirmi dört bin beş yüz lira. iki bin Newton metre torku var arkadaşlar. Somon sıkmalarımız bu şekilde. Fiyat söylemiyorum, fiyat söylemiyorum diyorlardı. Arkadaşlar kura bağlı olduğu için fiyatlar değişkenlik gösteriyor. Fiyatları lütfen bu videonun yayınlandığı tarih itibariyle baz alın. Hani bir iki hafta sonra, bir ay sonra işte bu fiyat söylemiştin oluyor iş. O yüzden fiyat söylemek istemiyorduk ama şu an alırsanız fiyatlar bunlar.